Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in 65. Bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar sığır maçına girmiştik ve oradan arkadaşlar kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyorduk. Şimdi hemen bir günlüğe gidelim. 5 tane silah XP'sini alalım. Şimdi en son nereden devam edelim? Nereden devam edelim? Çoklu oyuncu modundan devam edelim ya. Hemen geliyorum. Evet, bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu bölümde arkadaşlar cephe hattı oyun modunda Nuketown haritasında oynuyoruz. Bakalım bu bölümde arkadaşlar başımıza neler gelecek. İnşallah başımıza kötü bir olay gelmeden videomuzu bitiririz. Evet, Nuketown, özel kuvvetler ve gerilla takımı. Hadi bakalım.
Frontline.
Bakalım 50 olan kazanacak. Evet, maç başladı. Hop.
We've taken the lead.
Lan kilimi çaldım var ya.
Need backup.
Sen var ya nasıl?
UAV recon standing by.
Tamam, güzel.
UAV online. Recon is standing by. I'm hurt. Hunter killer drone ready for deployment. Friendly hunter killer drone deployed.
Kaç.
Enemy down. Reloading. Cover me.
Hadi.
Enemy down. Grenade, move.
Nerede lan?
Need backup. Predator missile awaiting orders.
<laughs> Ulan adam. Hoppa. Hop.
UAV recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby.
Gitti. Evet, çok güzel.
I'm hurt. Tango down. Need backup.
Alev makinesi oğlum bu.
I'm hurt.
Tamam, bu da iyi.
Hunter killer drone deployed.
Hadi bakayım.
Enemy contact.
Predator missile inbound.
Woo!
UAV online.
Neydi o ya? Bu neydi? Adını unuttum. Hoppa. Hop bamba. Hadi bakayım.
Enemy down. Need backup.
Of.
Predator missile on standby.
Nasıl bir atlayıştı lan o öyle?
Friendly hunter killer drone deployed.
Abi ya öldük. Peki.
Friendly Predator missile inbound.
Lan boşa gitti. Füzem boşuna gitti. Füzem boşuna gitti ya.
Get down, sniper!
Tamam.
Need backup.
Aa, devam ediyormuş lan maç.
UAV recon ready for deployment.
Lan bir anda lan var ya arkadaşlar, bir anda maçı bitti sandım da maç devam ediyormuş.
Enemy down.
Keep on them. We're winning this one.
Reloading.
Lan biraz da bana bırak la.
Need backup.
Hunter killer drone on standby. Predator missile awaiting orders.
Ulan.
Grenade.
Predator missile inbound.
Böyle bitiririz maçı. Hadi bakayım. Evet, burada alev makinesiyle böyle öldürdüm. Burada oyun bitti sandım arkadaşlar. Ve burada da avcı füzesi attığım için bitirdim. Evet, derecelendirme 93 ile cephe hattı oyun modunda Nuketown haritasında birinciliğimizi alıyoruz ve 13. seviyeye geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç öldürme yapmışız? 34 öldürme. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun ve bir bölümümüzün bu şekilde noktalıyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölüm beğendiyseniz beğenme, yorum atma ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.